Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm Viranşehir Devlet Hastanesini ziyaret etti.
İyisin inşallah. Sağ olun. Bu sürekli böyle
İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, hizmet başkanlarıyla birlikte Viranşehir Devlet Hastanesi'nde incelemelerde bulunarak hastane başhekimliğine atanan Doktor Hasan Şık'a hayırlı olsun temennisinde bulundu.
Her şey yolunda. Var mı bir eksik sıkıntı?
Gülüm, sağlık personelleriyle sohbet ederek dilek ve sorunlarını dinledi. Ayrıca Gülüm tedavi olmaya gelen hasta ve hasta yakınlarını ziyaret ederek hastalarla sohbet edip geçmiş olsun dileklerini iletti.
Doktor hanım. Merhabalar, bir selam verelim dedik. İyisiniz. İyiyim, teşekkürler. Sağ olun. Var mı isteğiniz, eksiğiniz?